Lübnan'daki Hizbullah Hareketi, İsrail'in Beyrut'a gerçekleştirdiği saldırıda Hizbullah'ın üst düzey askeri komutanlarından İbrahim Akil'in hayatını kaybettiğini doğruladı. Ayrıca Hizbullah'ın Rıdvan biriminin üst düzey komutanlarından Ahmet Vehbi'nin de öldürüldüğü belirtildi. Hizbullah'tan yapılan açıklamada İsrail ordusunun dün Lübnan'ın başkenti Beyrut'un güneyindeki Dahiye semtine gerçekleştirdiği saldırı sonucu Hizbullah'ın üst düzey askeri komutanlarından İbrahim Akil'in hayatını kaybettiği ifade edildi. Saldırıda ayrıca iki bin yirmi dört yılının başına kadar Hizbullah'ın Rıdvan Özel Kuvvetler Biriminin askeri operasyonlarını yöneten üst düzey komutan Ahmet Vehbi'nin de öldürüldüğü belirtildi. Akil, Temmuz ayında İsrail'in aynı bölgede Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın üst düzey danışmanlarından Fuad Şükr'ü öldürmesinin ardından grubun en üst düzey askeri birimi Cihat Konseyi'nin iki ay içinde öldürülen ikinci üyesi oldu. Öte yandan Lübnan Sağlık Bakanlığı dün Beyrut'a yönelik saldırıda toplam on dört kişinin hayatını kaybettiğini, altmış altı kişinin de yaralandığını duyurmuştu. İsrail Savunma Kuvvetleri tarafından dün akşam saldırıya ilişkin yapılan açıklamada İbrahim Akil'in öldürüldüğü iddia edilmişti. Açıklamada Akil ve diğer komutanlar Hizbullah'ın İsrail topraklarına baskın düzenlemeyi, Celile'deki toplulukları işgal etmeyi amaçlayan Celile'nin işgal planının mimarları arasındaydı denilmişti. I D F sözcüsü Tuamiral Daniel Hagari ise Beyrut'taki hava saldırısında Akil'in yanı sıra en az on Hizbullah komutanı öldürüldü ifadelerini kullanmıştı. Amerika Hizbullah Operasyon Komutanı İbrahim Akil'i Nisan bin dokuz yüz seksen üçte altmış üç kişinin ölümüne yol açan Beyrut'taki Amerikan Büyükelçiliğine yönelik ve altı ay sonra iki yüz kırk bir kişinin ölümüyle sonuçlanan Amerikan Deniz Piyadeleri Kışlası'na yönelik bombalamalarda rol almakla suçluyor. Amerika ayrıca Akil'in başına iki bin on dokuzda yedi milyon dolar ödül koymuştu.